Kediler evcil hayvanlar içerisinde en sevilenlerden. Çeşit çeşit kedi var. Klasik kedi renkleri görmeye alıştıysanız bu video tam size göre. Tüy dökmeyen kedilerden, büyümeyen kedilere, uysal kedilerden en tatlı küçük kedilere, Fars kedisinden gri kedilere kadar pek çok kedi türünü bu videoda görebilirsiniz. Muhtemelen pek çoğunu ilk kez göreceksiniz. Videoya başlamadan önce bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız bu videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. Sfenks kedisi. Sahiplerine son derece bağlı olan Sfenks kedileri ilk başta çekingen gibi duran ama daha sonra sevimliliğiyle insanı mest eden bir kedi cinsidir. Dünyada bilinen tüysüz 3 kedi ırkından biri olan Sfenks kedilerinin yalnızca yüz, pati ve kulaklarında oldukça kısa olan tüyleri bulunmaktadır. Genel olarak bıyıkları olmayan bu kedilerin nadir de olsa bazılarında bıyığa benzer tüyler görülebilmektedir. Bununla birlikte kaslı vücutlarıyla da ünlenen Sfenkslerin kulakları üçgen şeklinde olup ağızları ise dışa doğru çıkıktır. Oldukça ilginç ama bir o kadar da güzel olan bu nadir ırkın popülerliği ise düşündüğünüzden çok daha fazladır. İran kedisi. Oldukça sadık olan bu kedi cinsi, sahip oldukları sevimli basık yüzleriyle ve uzun tüyleriyle tanınırlar. Bununla birlikte çok zeki olan ve komutlarınızı çabucak öğrenen İran kedileri, diğer kediler kadar gürültücü olmayıp rahat bir yerde kıvrılarak uyuklamayı tercih ederler. Tabii ki ara sıra oyun oynamaya da ihtiyacı olan bu kedilerin bakımı emin olun ki diğer kedilere göre çok daha kolaydır. İran kedilerinin bakımı konusunda belki de sizi zorlayacak tek husus bu kedilerin tüylerini günlük olarak taramanız ve bazen de yeşeren gözlerini silmeniz olacaktır. Bengal kedisi. Benekli kürkleriyle tanınan Bengal kedileri uzun ve adaleli bir gövdeye sahiptirler. Sevimlilikleri ve oyunculuklarıyla sahiplerine kendilerini kısa zamanda sevdiren bu kediler ayrıca oldukça az tüy döken ve kolay bakılan kedi türlerindendir. 10 ila 16 arasında yaşayan Bengal kedileri bir hayli sıcakkanlı olup çevrelerine karşı her zaman tetikte dururlar. Son olarak bu sevimli kediler sudan ve banyo yapmaktan hoşlanan nadir kedi cinslerinden bir tanesidir. Farklı türden hayvanların çiftleşmesiyle türetilen bu hayvanlar oldukça nadir bulunan türlerdir. Egzotik bir cins olan bu hayvanlar oldukça da pahalıdır. Aşera kedisi. Afrikalı bir kedi ile Asyalı leopar kedisinin çiftleşmesinden ortaya çıkan Aşera kedisi akıllı, iyi huylu ve oldukça oyuncu bir kedi. Ayrıca çocuklarla da kolayca anlaşabilen ve tasmalı gezdirilebilecek kadar yumuşak başlı olan bu kediler dünyanın en pahalı kedi cinsi olup fiyatı 125 bin dolara kadar çıkabilmektedir.
Samson Kedi. Dünyanın en büyük kedisi Samson, kilosuyla ve minnoşluğuyla görenleri hayrete düşürüyor. Maine Coon cinsi 4 yaşındaki bu kedi tam olarak 12.680 gram ağırlığında ve yetişkin bir vaşak ile aynı büyüklükte. Samson 121 santimetrelik boy uzunluğu ile Guinness Rekorlar kitabına en büyük kedi olarak girmeyi kıl payı kaçırdı. Ancak rekor sahibi kedi 2013 yılında ölünce şu an yaşayan en büyük kedi unvanına sahip oldu. Samson'un sahibi Jonathan Zarwell, kedisinin aşırı kilolu veya şişman olduğunu düşünmüyor. Gittikleri her yerde yoğun bir ilgiye maruz kalıyor ikili. Ayrıca Samson'ın adına açılmış bir de Instagram hesabı var. Uzaylı kedi Matilda. O Instagram'ın 150 bini geçen takipçisiyle yeni fenomen kedisi. Koskocaman gözleriyle ve sanki başka bir gezegenden dünyamıza gönderilmiş gibi duran haliyle o tüm kedilerden farklı. Genetik bir hastalıktan dolayı gözleri büyüyen tatlı kedicik Matilda'nın hikayesi çok farklı. Sahipleri Matilda'yı veterinere götürdüğünde ise tıpta lens lüksasyonu olarak bilinen bir hastalığa yakalandığını öğrenmişler. Matilda şu an hiç göremiyor ama merak etmeyin, hiç acı ve ağrı çekmiyor. Mr. Peebles. İşte karşınızda dünyanın en küçük kedisi olan Mr. Peebles. Kendisi Illinois'te yaşıyor ve 1.36 kilogram ağırlığı, 15.5 santim boyutlarıyla dünyanın en küçük kedisi olma unvanını Guinness Rekorlar kitabına adını yazdırarak aldı. Guinness Rekorlar kitabı 2004 yılında bu kedinin dünyanın en küçük kedisi olduğunu doğruladı ve internette viral olmayı başardı. Munchkin. Munchkin eğer listenin adı dünyanın en kısa kedi ırkları olsaydı birinci sırada yer alacaktı çünkü bu tatlı kediler kısacık bacakları ile neredeyse yere yapışıklar. Bu kedilerin ağırlıkları da en fazla 4.2 kiloya kadar ulaşabiliyor. Doğal mutasyon sonucunda ortaya çıkan Munchkin kedileri ilk kez İngiltere'de karşımıza çıktı. 1944 yılından beri tanınan bu ırk, o yıllarda İngiltere'de gerçekleştirilen kedi güzellik yarışmalarında çok kez karşımıza çıkıyor. İngiltere dışında 1956 yılında Rusya'da, 1970'li yıllarda ise Amerika'da Munchkin kedilerinin izlerine rastlamak mümkün. Oldukça dayanıklı bir ırk olan Munchkinler 15 yıla kadar yaşayabilmekte. Bu ırkta sağlık sorunları çok nadir görülüyor. Venüs. O bir ikiyüzlü kedi. Başta birinin fotoğraf düzenleme programlarıyla şaka yaptığını düşünebilirsiniz ama sevimli Mia Venüs'ün yüzü gerçekten de bir çizgiyle çizilmiş gibi tam ortadan iki renge ayrılıyor. Sahipleriyle tanışmadan önce Venüs bir sokak kedisiymiş. Bazı insanlar sahiplerini kedilerinin tüylerini boyamakla suçlamış olsa da bu Venüs'ün tamamıyla doğal görünümüdür. Yüzünün sağındaki siyah renk genleri ve solundaki sarı renk genlerinin birleşmesi Venüs'e bu görüntüyü vermiş. Bu durumda da Venüs'ün yüzünde iki farklı DNA örneğinin olduğu düşünülüyor.
Bombay Kedisi. Farklı kedi ırklarının melezi olarak ortaya çıkan Bombay kedisi ismini Hindistan'ın Bombay kentinden alıyor. Bombay kedileri ortalama boyutta bir kedi ırkı olarak biliniyor. Ağırlıkları 2,5 kilogramdan 5 kilograma kadar değişen bu kediler çok yüksek ağırlıklara ulaşmıyor. Bombay kedileri zeki bir ırk olsa da eğitilebilirlik konusunda pek de iyi değiller. İnteraktif oyunlardan hoşlansa da belli bir kalıbı öğrenmesi gerektiği zamanlarda zorluk yaşayabiliyor. Bombay kedileri için kalorifer önünde uyumak, oyun oynamaktan çok daha iyi bir seçim görüntüsünde. Japon kıvırcık kuyruk. Daha çok Japonya, Çin ve Kore tarafında yaşayan Japon kıvrık kuyruk kedisi, 1000 yıl öncesine dayanan bir evcilleştirme hikayesine sahiptir. Japon kıvrık kuyruk, melez bir kedi değildir. Asya ülkelerinin sanat eseri olarak da kabul edilen kedi türü, şans ve mutluluk temsilcisi olarak görülmektedir. Japon kıvrık kuyruk kedi, elit aileler tarafından sahiplenen bir kedi olduğu için yeni dönemlerde kendinden çokça söz ettirmiştir. 1968 yılına gelindiğinde kedi Amerika ve Avrupa kıtası ile tanışır. Bu dönem kedinin en iyi dönemleri olarak bilinir. Norveç Orman Kedisi. Norveç kedisi yaşadığı bölgeye göre evrimleşmiş. Normalde kısa tüylü olan türler yıllar içerisinde evrimleşerek Norveç'in soğuk iklimine ve zor yaşam şartlarına ayak uydurmayı başarıyor ve bugünkü halini alıyor. Sıcak aylarda tüy döküyorlar ve bu süreçte tüylerinin boyu kısalıyor. Ayrıca boynundaki yeleler de soğuk aylarda daha belirginleşiyor. Yaklaşık 8-9 kiloya kadar ulaşabilen bu kediler uzun ve güçlü kas yapılarıyla dikkat çekiyor. Kulakları uzun, dik ve sivridir. Ayrıca içi tüylerle kaplıdır. Çarpıcı ve uzun bıyıklara sahip olan bu hayvanların gözleri geniş ve badem şekillidir. British Shorthair. British Shorthair cinsi kediler, İran kedilerinden sonra en sakin kedilerdir. Ancak bu sakin tembellikle karşılaştırılmamalıdır. Ancak bazen içine kapanık da olabilirler. Bu kediler yalnız başına bırakıldıkları zamanlarda yaramazlık yapmaz ve yetişkin olduktan sonra evdeki dolaplara, masalara zıplamazlar. Sağlıklı ve safkan bu tür çok sağlam ve uyumludurlar. Bu özellikleriyle köpeklerle bile anlaşabilirler. Bu cins tam bir şehir kedisidir. Çok konuşkan olmayan bu kediler çiftleşme dönemlerinde de bağırmazlar. Bu cinsin kedilerinin çok asil ve sakin bir duruşu vardır. Maine Coon. Amerika yerlisi bir ırk olan Maine Coon kökenleri kesin olarak bilinmemekle birlikte Amerika'ya gelen denizcilerin yanlarında getirdikleri tahmin ediliyor. İlk yetiştiriciler 1960'lı yılların ortaları ve 1970'li yılların başlarında ortaya çıkmıştır ve günümüzde bildiğimiz haliyle Maine Coon kedisini geliştirmiştir. Fare yakalamada çok iyi olduğu için ilk başlarda çiftliklerde bu amaç için kullanılmış, zamanla popülerliği artmış ve ev kedisi olarak da tercih edilmeye başlamıştır.
1970'li yıllarda Avrupa ile dünyanın diğer bölgelerine tanıtılmıştır ve günümüzde en popüler ırklardan bir tanesi haline gelmiştir.